Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve yanımda Berat var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu Titan hesabı Berat'ın yan hesabı, ana hesabı gördüğünüz gibi Cihan 28.000 kupalı bir hesap. Evet, like istiyor Berat, like. Evet arkadaşlar, Berat'ın dediği gibi kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar, bugünkü hedefimiz tüm bunları, tüm bu star hediyelerini alıp savaş topunda bunları yapmak. Ve arkadaşlar, niye birkaç gündür video gelmiyor diye sorarsanız köydeydim, tatildeydim, tatilden eve geldim, tekrar köye gittim. Ve arkadaşlar, oylama başlatmıştım hangi oyunu çekeyim diye. Raf kazandı oylamayı. PUBG, Tactical ve Raft arasında Raft kazandı. Evet, ele başladı. İnşallah sesi de lan. Ana harita çok hoş. Şş, git. Kış kış kış. Kış kış. Kış gelme. Kış gelme. Kış kış. Yani o sırada Berat'la kim de tavşan kostümünü aldı. Tavşan. Yürü be Berat. Yürü be. Yürü be aslanım. Aa, Titan gol attı. Ya Berat, ne kadar hızlısın. Maç 20 saniye mi sürse? Ne oldu ya orada? Üçünü de mi öldü? Üçünde de ben öldürmüşüm yani, son vuruşu ben yapmışım. Lan el kaç saniye sürdü? Yok artık. Lan 2 saniye sürseydi. Lan oğlum, 2 saniye sürse ben okeyim. Aha, Ender. Ender, Ender, Ender ya. Ya karakteri çıkaramıyorum ki ben, şanssızım. Bir de Berat'a ilk açtığı star hediyesinden efsanevi çıktı. Direkt ilk, daha önce hiç açmadı. Direkt efsanevi karakter çıktı. Bu nasıl şans? Bu nasıl iş? Anlamıyorum. Ben niye bu kadar şanssızım da? Kaç tane star hediyesi açtım. Hiçbirinden çıkmadı. Çıkmadı. Yine de çıkmadı. İnşallah bugün bir karakter çıkartırım ya. Evet, karşı takımda yine Lak sosisli karakteri. Evet. Oğlum, bu sefer ortaya dalmış lan ben. Hayır, öldürdü Berat'ımı. Berat'ımı öldürdü. Bu benim Berat'ım. Bu benim. Lan lan kış, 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 kış. Gelme. Kış. Gelme. Sosisli. Tekrar yanlandı sosisli. Bana hayırdır la?
Tamam. Ha, hoş attım. Öldü. Ya iki tane dog olunca sıkıntı. La sen ölümsüz müsün? Sen ölümsüz müsün? Söyle. Lan ben tek ben kaldım. Oğlum gelme gelme gelme. Aa! Git. Adam yürüyerek gol attı ya. Oğlum ne oluyor lan? Aha. Öldü. Şu Dog'un özelliği çok gıcık edici. Evet, Titan gol attı. İnşallah sesi iyidir. Ben şunu aslında şundan bir tamam. Artık birazcık güvenceyim. Gel. Lan gidiyor. Adam gidiyor. Ha, tamam. Hayır. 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 Kaybetti. Ne? Neden böyle bir şey oldu? Barley Jessie. Bence bunu alırız. Tavşan. İki tavşan yan yana. Ne yapalım tavşan? Şurada adam var. Yok, ölmüş. <laughs> Ya bilerek yaptı ya bilerek yaptı ya da istemeden oldu. Anlamadım. Gidiyor Yaşar. Yaşar çok hızlı. Victory. Ya ben aklımı saymadı. Ben aklımı saymadı. Yıldız oyuncu Titan en çok al aşağı. Al aşağı. Al aşağı. O da mı tekrar oynar hadi ya, biz yeni insan isteriz da. Hakkımızdır hakkımız. Yeni insandır hakkımız. Hakkımızdır hakkım. Hakkımdır. Hakkım. Evet. 0-0. Diyorum. Diyorum. Eymen gidiyor. Eymen. Eymen. Topu ala ala o mu aldı şimdi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun lan? Sözde kafasına gol atacak. Oğlum öleceğim, öleceğim, öleceğim. Şuraya ben şöyle bir en azından şurayı bir savunma altına alayım da. Tavşan. Geliyor. Hayır tut. Fırlat. Fırlat. Hayır. Fırlat. Kaç kaç. Attım attım attım. Kaç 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 kaç. Öldü. Öldü.
Hayır, 500 can öldürürsünüz ha. Çok çetin bir savaş. Böyle bir yok bir çetin savaş. Olur mu öyle bir savaş? Evet. Diyoruz. Diyoruz. Gittik. Koştuk. Koştuk. Attık. O öldü. Adam ye ben atacağım. İyi gol. Çok zorlandım ya gol atarken. Acayip. Acayip zorlayıcıydı. Ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Gol attığımızda geliyor. Evet arkadaşlar, gol attı Titan. Mükemmel bir gol Yaşar. Mükemmel. Mükemmel. Bir gol. Mükemmel. Mükemmel. Lan telefonu kırdı. Yok bir şey yok ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi birazcık daha oynayalım. Gelelim. Evet. Bam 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 bam. Dala dala dala. Bak bak seviye vermiş kendine. Seviye. Beyza öl. Yani bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Ben videoyu durduruyorum, yine gol. Ya da arkadaşlar gol yediğimiz demeliydik. Gol yok. Gol. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Atar kalktı ve Titan'ın gol attı ve maç bitti. Hızlı sürüyor ya bunlar genellikle. Baba. Baba hızlı hıp hızlı. Yaşar gibi hıp hızlı gidiyoruz. Aha. Ender Ender Ender. Ya benim şanslı mıyım da karakter çıkacakmış da falan palavra. Karakter çıkmıyor bence yani. Berat tamamen bence para yatırdı oyuna yani. Yani olabilir. Çok olabilir. Aa, görevler açılmış. Yeni görev açılmış. Şuradan da şunu da alayım. Çok güzel. Bunu geliştiremiyorum. Çok güzel. Çok güzel. Daha 3-4 el daha var. Mükemmel. Ben videoyu tutuyorum. Elde arkadaşlar maçtayız. Ve ben maçı birazcık gösterip hemen gollerde geleceğim. Evet. Evet. Mükemmel. Mükemmel. Ve mükemmel. Mükemmel. Evet arkadaşlar mükemmel. Mükemmel. Gol yiyoruz galiba. Mükemmel. Ve arkadaşlar ben videoyu durdurayım mı? Bir dakika. Aksiyon oluyor. Aksiyon var. 55 can. Evet arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Golde geliyor. Ya da bize atılan gol. Ya sol dergiyi durdursam durdurmasam bilmiyorum ama durdurdum. Gol yedik. Biz gol attı. Gol yedik. Olamaz. Arkadaşlar çok islanlar. Çok islanlar. Hayır. Kaybetmek istemiyorum.
Uzatmalara mı kalıyor? Hayır, kaybettik. Hayır, olamaz. Olamaz. Kaybettik. Böyle bir şey olamaz. Kaybettik. Hayır. Evet arkadaşlar, son hızımızla devam ediyoruz videoyu. Ufak bir videoya ara vermek zorunda kaldık. En son 4 el kalmıştı Brawl star hediyelerini almak için. Galiba hatırladığım kadarıyla en son eli kaybetmiştik. Evet, kaybetmiştik. Öyle olması gerek. Ve arkadaşlar hadi gidelim. Yavaş da ben yavaş da yavaş. Ha, uşağım benim. Oh, çok güzel. Beleş. Severim beleş. Yerim ben beleş. Ya o nasıl tutar? Bazen hayatı durduramam. Lan uzak dur. Ne beğenmiyorsun? Ne? <laughs> Maç birkaç dakika uzun sürmüş. Evet hadi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi arkadaşlar oyunu durduruyorum. Gollerde geliyorum. Arkadaşlar gol attı. Berat gol attı arkadaşlar. Saat 11-12 olduğu için bağıramıyorum da. Evet. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Gol geldi işte bu arkadaşlar. MehmetPaw gol attı ve el bitti. Ben miyim oyuncu? Tabii ki de öyle. İşte bu, işte bu, işte bu da işte bu. Evet arkadaşlar, şimdi diğer eldeki gollerde geliyorum ya da gol yememiz de fark etmez. Evet arkadaşlar, Star gol attı, Yıldız gol attı. Mükemmel bir gol Yaşar. Star ikinci bir gol attı ve maç bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Son hız devam ediyoruz. Bu galiba son el olması için gösteriyorum. Lan anam. Şimdi da da da. Yes yes yes. Yok, atamadık gol. Çok pis geliyorlar. Pisin de pisi geliyorlar. Çok şeytan geliyorlar. Hayır, tut, fırla, golü fırla. Hayır, hayır, hayır ya, çok sıkıntı top elindeyken girmek bile o şey kalkan şey karakteriyle çok basit.
Bas. Bas. Bas gaza. Bas gaza, yardımım var en azından. Yardım atayım dedi. Öldürme onu. Öldürdü benim canımı. O ne lan? Bir şey atıyor. Ya ne? Ya ne oluyor sen karakterin böyle olunca 81 canınla bana mı hava atıyorsun? Kime atıyorsun lan o havanı? O havanın başkalarına sakla. O havanın başkalarına sakla canım. Gel gidiyoruz. İşte geliyor. Özel harekat. Tamam, yok ettik. Yürü. Yürü. Yürü be. Tövbe. Gol neredeydi? Evet, doğru, gol atmıştı en başında. Ya bak Sonel dedim, Monel dedim. Bak. Canım kardeşim. Bak canı Tom. Bak. Bak dibime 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 sokuluyorsun. Hiç sevmedim. Öl. Hayır. Sonel olmadı. İnşallah bu son el olacak. İnşallah bu son el olur. Goller de geliyor. Gole kalktı ve gol attı. Mükemmel bir GXIP golü. Mükemmel. Titan gol attı. Artık herhalde Star ediyor. 4 tane attı ve Titan gol attı. Mükemmel bir gol. Gelsin Star Edis. Ender. Ender. Süper Ender mi? Ender Ender Ender. Aynen, ancak karakter zaten çıkmaz. Bronz Penny. Penny bronz. Ya Allah'ım Allah bir dur. Bak motor sürüyorlar. Diye tövbe. O bir de saf gümüş Penny kalsın. Kalsın. Kalsın ya kalsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüm star hediyeleri yaptı. Bugün yine videomuz bu kadar. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.